Sevgili arkadaşlarım, tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eminim şu anda kasıyordur yine, delireceğim oyun biterken. Son videoda da kastım bakalım. Ev kupası görevini yapacağız. Tabii ki de bunu da birlikte yapalım. Demiştim ki size 39. seviye işte 40 olacağım falan, olmak çok zor. Her şeyi yapıyorum ama XP vermiyor. 90 saat olmuşum zaten, artık yeto dedim, yapmayacağım.
The goblins had no prospect of success. They should have known.
Mesela Merlin denemelerini falan yapıyorum. Vermiyor arkadaşlar. <laughs> Yani hiçbir şekilde XP anca böyle düellolarda hedeflenen düellonun başarımı hani sağda açılıyor işte. Diyor ki Depulso'yla düşmanı ittir. Bunu yapabilirsen XP veriyor. Yaptım yaptım, sıkıldım, düşman kalmadı zaten. Ya oyun boyunca hiç kasmadı gerçekten yayınlarda. Hiçbir şekilde yaptığım hiçbir görevde. Şu anda ulan bir şeyler oldu ya. <laughs> Delireceğim. Ve izlemek hiç zevkli değil yani, biliyorum. Vallahi üzüldüm. Evet, büyük salona geldik. Yeah. Son son galiba şeyi gösteriyor. Sınıflardaki son dersleri falan görüyoruz galiba. Keşke Sebastian da burada olsaydı, değil mi? Ama böyle dersleri, hocaları falan çok güzel vermişler bence. Aa, Nasa'ya babası mı ücret olarak geldi acaba? Bu çocuk kim ya? Ben bu çocuğu sürekli görüyoruz da hatırlamıyorum yani. Bir sosyalliğimiz oldu mu bununla? Hadi gidelim o zaman. <laughs>
This year we have seen our students exemplify the bravery of Godric Gryffindor. Allow me to finish. The loyalty of Helga Hufflepuff.
Yeah.
The wisdom of Rowena Ravenclaw. And the ambition of Salazar Slytherin. And so, the winner of this year's House Cup.
Excuse me, Headmaster, if I may.
One particular student's heroism during the attack on Hogwarts, not to mention the level to which they have excelled in their coursework, as a new student, no less.
Bence Weasley müdür olmalı. Kadın daha diktatör yani. <laughs>
Well, it would seem that it certainly merits, I'd say, 100 points to their house.
Ya aynı Dumbledore'un şeyde Harry Potter filminde yaptığı gibi.
Wouldn't you agree?
İşte tam şampiyon olamazken puan veriyordu Harry'nin yaptıkları için falan.
Ah, yes. Thank you, Professor Weasley.
Felsefe taşında mıydı?
I suppose we have our winner.
Galiba o zaman da. Çok güzel. Ya ikinci oyun kesinlikle gelsin ya. Ama epey uzun bir zaman alır diye düşünüyorum. Yani 2024'te böyle güzel Hogwarts oyunu geldi. 2034'te ikinci oyun <laughs> gelir diye düşünüyorum. İnşallah kasmıyordur şu an. <laughs> Arkadaşlar bu seride benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sanırım bitirdik. Şöyle atlayayım. Ama kaydımız silinmiyordur. Açık dünya çünkü gezmeye devam edeceğimizi düşünüyorum. Evet, House Cup kazandık. Güzel bir oyun oynadık. Bu seride bize katılan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Destek olan herkese teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Daha sonra artık böyle Red Dead falan oynamak istiyorum. Biraz daha değişik bir oyunla girebiliriz yani sahaya. Bakalım. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın.